Serbest Atış'a hoş geldiniz. 29 Ocak Pazartesi, herkese güzel bir hafta diliyorum. Hafta dün kötü başlamıştı. Pazar günü biliyorsunuz Santa Maria Kilisesi Sarıyer'de cemaat ibadet halindeyken kar maskeli iki kişi gelerek cemaate saldırmıştı. Hemen girişte girer girmez bir kişiyi öldürdüler. Tuncer Mahmut Cihan, 52 yaşlarında Müslüman. 1-2 aydır pazar günü kiliseye geldiği ifade ediliyor. Papazın tanıdığı bir kişi. Zihinsel engelli olduğu söyleniyor. İlk başta bir kişisel husumet olduğu üzerine yayınlar yapılmıştı ama daha sonra yakınlarının konuştu, anlattıkları ifadeler öyle bir kendisine bir hasmının olmadığı, herhangi bir şekilde kişisel bir husumet meselesi olmadığı daha sonra görüntülerde de ortaya çıktı. Çünkü girer girmez ilk karşılarına çıkan kişiyi öldürüyorlar. Felaketin eşiğinden döndük çünkü görüntülerde biz de göreceksiniz, birazdan göreceksiniz. Cemaatin içine doğru gelen kişinin tabancasını tutukluk yapmasından sonra artık kiliseyi terk etmeye karar veriyorlar. Birkaç defa daha ateş etme denemesinde bulunuyor o şahıs ama başarılı olamıyor. Diğer şahsın silahını kullanmadığını görüyoruz. DAEŞ üstlendi. Genelde DAEŞ'in saldırılarında çok daha fazla insan kaybı üzerinde eylemler yapılır. Yani otomatik silahlarla girilebilirdi. Motivasyonun çok daha fazla kişiyi öldürmek olup olmadığı tartışılıyor. Şu an görüntülerde öyle bir motivasyon yok. Bu yüzden ne kadar şükretsek azdır. Çok daha fazla cemaatten kişi hayatını kaybedebilirdi. Bu açıdan bir kişinin hayatını kaybetmesiyle belki teselli buluruz. Kendisine de Allah'tan rahmet diliyoruz. Akrabaları konuştu. İyi bir insan olduğu, çok fazla sessiz, sakin bir insan olduğu ifade edilmişti. 47 kişi gözaltında, 2 kişi de yakalandı. Saldırganlar Başakşehir'de yakalandılar. Bir tanesi Tacik asıllı, diğeri de Rus asıllı. Rus asıllı da büyük ihtimalle başka bir milletten olabilir. Yani Rus vatandaşı ama hangi azınlıktan, hangi milletten henüz açıklanmadı. DAEŞ üstlenmişti ama DAEŞ olup olmadığıyla alakalı hala İçişleri Bakanı araştırmaları sürdürdüğü söyleniyor. Çünkü biliyorsunuz bu terör örgütleri genelde eylemleri üstlenirler. Kendilerine bir başarı hanesi yazdırmak için. Bu eylemle alakalı konuşulması gereken şeyler var. Geçtiğimiz ay Aralık ayı sonunda, özellikle yılbaşında DAEŞ'in daha önce biliyorsunuz Reina katliamı vardı. Onlarca kişi hayatını kaybetmişti. Bunu engelleme adına bazı operasyonlar yapılmıştı. Gözaltına alınanlar vardı. Kiliselere ve özellikle İsrail'in Hamas gerginliğinden sonra, savaşından sonra sinagogların hedef alınacağı biliniyordu. Buna rağmen bu saldırının yapılmış olması gerçekten izaha muhtaç. Çünkü benim yaşadığım dönemlerde eğer bir tehdit varsa, bununla alakalı bir sıkıntı varsa Kiliselere, sinagoglara polis korumaları, polis araçları gönderiliyor. Çok büyük ihtimalle sinagoglar ciddi koruma altındadır ama bu kiliseye çok rahat girdiklerini görüyoruz. Madem böyle bir tehdit vardı, IŞİD'in böyle eylem yapacağıyla alakalı operasyonlar yapılmıştı. Bazı kişiler yakalanmıştı. Buna rağmen neden tedbir alınmadı? Bu izah muhtaç. İkincisi, birisinin Tacik, diğerinin Rus asıllı olması, yabancı plakalı bir araçla eylemi gerçekleştirmiş olmaları o kadim soruyu tekrar getiriyor. Bizim sınırlarımız delik deşik. Kimlerle yaşıyoruz, kimlerle beraber yaşıyoruz belli değil. Başakşehir'de bir Tacik mahallesinden bahsediyorlar. Orada kısa bir süre önce yerleştikleri söyleniyor. Yani özellikle İstanbul'da yabancıların yoğunluğu düşünürsek, sınırların da delik deşik olduğunu düşünürsek, kim, hangi militanlar, hangi IŞİD teröristleriyle beraber yaşıyoruz? Gerçekten bu da izah muhtaç. Her gün böyle drone operasyonlar yapıp masum insanları ters yatırıp kelepçeye takıp böyle şov yapan İçişleri Bakanı bunları da açıklaması lazım. Her sabah böyle emojili afili tweetler atıyor. Bir tehdit olmasına rağmen kaç kilise var ki zaten, yani kaç tane ibadet edilen kilise var, nasıl koruyacağınız hedefler çok sınırlı. Buna rağmen koruyamamış olmaları gerçekten büyük bir başarısızlık. Genelde güvenlik uzmanları şunu söylüyor. Genel önlenenler çok bilinmez. İşte bir tane eylem olduğu zaman o konuşulur. Muhakkak öyledir. Eylem olduğu zaman konuşulur ama bu şu an görüntüleri izlediğiniz zaman Allah korusun onlarca kişi hayatını kaybedebilirdi. Yani facianın eşiğinden döndük, boşuna demiyoruz. Ayrıca kilisede ibadet esnasında Polonya Başkonsolosu ve ailesinin de olduğu ifade ediliyor. Yani diplomatik açıdan da sıkıntı oluşturacak bir hadiseydi. Bir kişi hayatını kaybetti, ona rahmet dileyelim ama ucuz atlattığımızın altını çizmemiz lazım. Bu bir mesaj da olabilir. İşte IŞİD alınan önlemlere rağmen gelip ellerini kolunu sallayarak Sarıyer'de bir eylem gerçekleştirebiliyorlar. Sarıyer gibi çok fazla ve hele orada CHP ilçe başkanlığı var. Kameralar var. Bir sürü güvenlik kamerasının olduğu bir yere gelerek iz bırakarak bu eylemi yapmış olmalarında bir mesajı olup olmadığı da yakında ortaya çıkar. Dün yakalanmışlardı. Hemen saldırıdan 7-8 saat sonra sorgusu, ifade tutanakları geldiği zaman ayrıntıları aktarmaya devam edeceğiz. Orta Doğu karışmaya devam ediyor. Bir Amerikan üssü hedef alındı. Tenef üssü. Ürdün'ün kuzeydoğusunda Irak sınırı içerisinde olduğunu Ürdünler açıkladılar. Suriye'den kalkan bir drone, bu da üssün uydudan görüntüsü. Suriye'den kalktığı iddia edilen bir drone Amerikan askerlerine hedef aldı. 3 Amerikan asker hayatını kaybetti. 25'i de yaralı. Yaralılar arasında ağır yaralı olanlar da var. Tabii şimdi bir süredir Amerika Irak'la ilgili, İran'la ilgili hedefleri vuruyor. İran karşı misillemesi var. Şimdi Amerikalılar bu İranlı Şii milisleri bundan sorumlu tuttular. Üstlenen bazı gruplar var ama henüz teyit edilmedi. Ve İran'a bir misillemede bulunacaklarını Pentagon açıkladı. Amerika Savunma Bakanı kendi seçtiğimiz yerde ve kendi seçtiğimiz zamanda İran'ın işte o Şii milisleri olsun, İran'ın desteklediği gruplara bir mesaj verileceği söylendi. Bu mesajı ne olacak? Evet, şeyin gidişatını, gerilimin gidişatını etkileyecek. Daha önce Suriye'de yine Amerikan askerleri hedef alınmıştı. Bu sefer Wagner, Rus Wagner grubu hedef alınmıştı. Amerikalılar onlarca Wagner mensubunu katletmişlerdi diyebiliriz. Böyle çok burada yayınlayamayacağımız görüntülerle mesaj vermişti. Yine Irak'ta hayatını kaybeden askerler üzerine Kasım Süleymaniye hedef almışlardı. O suikastı kurban gitmişti. Şimdi Amerika'nın vereceği tepki, vereceği cevap gerilim nerelere tırmanacağını gösterecek. İşte bir o cevap veriyor, bir buna cevap veriyor. Gerçekten bölgede ateş yayılmak üzere. İran şu ana kadar sadece Pakistan'a attığı füzeleri üstlenmişti ki Pakistan'da cevap vermişti. Onun dışında hep böyle vekalet savaşları dediğimiz kullandıkları proksilerle savaşıyorlar. Dileriz bu gerginlik daha da sürmez, başka ülkeleri hedef alan, başka bölgeleri yayılan bir gerilime doğru sürüklenmez ama Orta Doğu kaynıyor. İşte o 3. Dünya Savaşı, diğer ülkelere savaş hazırlık yapma falan bu gerilimi arttırdıkça arttırıyor. İç siyasette Erdoğan Eskişehir'deydi. O sevgilisi <laughs> Bay Kemal'i andı. Erdoğan'ın şu an seçimlerdeki şu an yürüttüğü taktik CHP'nin içine yönelik mesajlar gönderme. Özgür Özel'in liderliğini kabul ettiremediği, kimsenin onu takmadığına yönelik konuşmalar yapıyor. Bay Kemal'in de işte bir şekilde koltuğuna dönmek amacında olduğuna yönelik konuşma yaptı. Kemal Kılıçdaroğlu da tweet attı. Koltuk derdi olan Allah belasını versin. Biliyorsunuz Kemal Kılıçdaroğlu kenara çekilip böyle torunlarını seven bir emeklilik yaşamıyor. Her an sanki gözü koltuktaki gibi. Verdiği imaj da biraz öyle. Erdoğan'ın meşhur simit hesabı vardı. İşte 3 kişi çocuk var. Eş, 2 eş, 5 kişi sadece simit yerse ne kadar hesap, öyle bir eski bir videosu vardı. Bu zalim hükümet bir simidi bile vatandaşına çok görüyor videosu. Kemal Kılıçdaroğlu bunu yayınlayarak cevap verdi. Simit demişken Diyarbakır'da bir hadise gerçekleşti. Diyarbakır Belediye Başkanı adayı AKP'nin ne simitin kaç lira olduğunu haberi var ne de piyasadan haberi var. Kısaca bir izleyelim, onu da anmış olalım simit deyince.
Ismarladık. Dur. Vereceğim.
Allah'a emanet. Pazartesi
Ya sizi öpmeden dur, ben buna para vereyim az bir şey dur. E dur oğlum bak dur bir dakika. Sen simiti dağıt. Hadi oğlum dağıt ha. Ha bu da senin. Ha bu da senin, bu da senin. Hadi.
Simit gelmiyor.
Ha 100 beğenmiyorsun. He. He beğenmiyorsun.
Adam o kadar kopuk ki simitçinin 100 lirayı beğenmediğini zannediyor. Halbuki simitçinin söylediği, verdiği para tezgahtaki simitlere yetmiyor. Diyarbakır'da simit 7,5 liraymış ki şu an bugünlerde 10 lira olacaktı. Ankara'da 15 lira oldu. 100 lira veriyor işte çocuğun tepsisinde, tezgahında 20 simit varsa para yetmiyor. Yani 150-200 lira lazım. Adam 100 lira veriyor, bir de çocuğa parayı beğenmediğini zannediyor. O kadar uzak. Simidi kaç lira zannediyorlarsa 1-2 lira zannediyorlar herhalde.
Neyse, dün Bir Gün Gazetesi'nde bir haberde Mehmet Şimşek hani tasarruf yapın diye genelgeler yayınlamışlar. Valilere konuşurken de kardeşim TOGG'a binin babanızın parasını harcamıyorsunuz demişti. Son kamuda araç alımlarıyla alakalı istatistikler yayınladı. Bir Gün Gazetesi'nin aktardığı rakamlara göre görüyorsunuz. Son 4 ayda kamuda alınan araçlar son ay biliyorsunuz ödenek geri iade edilmez, bir şekilde o para harcanır. Son ay uçmuşlar, rekor düzeyde araç satın almışlar. Bu da Mehmet Şimşek'i pek de takmadıklarını gösteriyor. Onun genelgesini takmadıklarını gösteriyor. Değerli izleyiciler, bugünlük de bu kadar. Yarın yine aynı saate birlikte olalım. Hoşça kalın.